Abi bu insanlar nasıl bu projeleri buluyorlar önceden? Ve sağlam projeleri nasıl keşfediyorlar? İşte sizlerle birlikte bu işin akademisyenliğini yapacağız. Hadi gel başlayalım. Şimdi dostlar öncelikle Crypto Bubbles'tan şöyle biraz aşağı iniyorsunuz. Şu yukarıya arkadaşlar 601 ile 700 arası yapalım. Hatta daha düşük bile yapabiliriz ki market cap'i daha düşük. Coinleri keşfedelim. Yıla göre sıraladığımızda sonuç olarak son bir senenin genelinde ayıdaydık. Ve ayıda yükselen bir parite boğada neler yapmaz olarak düşüneceksin. Şu ikisini geçelim. Bunlar çünkü çok çılgın yükselişler yapmış. Buradan inceliyorsun abi. Ben bunların arasından Thala diye bir coin buldum. Öncelikle bu bulduğum coin'i gelip CoinMarketCap'e Thala diye yazıyorum. Thala diye yazdım. Sonrasında dostlar bizi ilgilendiren kısım şurası ama fiyat değil kesinlikle. Piyasa değeri 8 milyon dolar. Yani çok iyi yükselişler yapabilir. Market cap'i düşük. Market cap'i düşükse dostlar evet daha riskli oluyor fakat yükselişleri daha çılgınca oluyor. 100x yapsa alt üstü 800 milyon dolarlık bir market cap'e gelmiş olacak. Şimdi dostlar ikinci olarak hacminin günlük olarak 1 milyonun üstünde olmasına dikkat edelim. Hadi minimum 500 bin dolar diyelim sizin için. Çünkü 500 bin dolar altındaki coinler çok daha riskli olur ve terk edilmiş coinler sınıfına girebilir. Aşağıda gördüğünüz toplam arsa bir o ürünün toplam ne kadar bulunduğu ve dolaşımdaki arsa dolaşıma ne kadar coin sokulduğudur. Ve bizim için ideal olan seviye %50 %60'ın üstüdür. Yani dolaşımdaki arzın %50 %60'ın üstünde olmasına özen gösteriyoruz. Bu coin'de gördüğünüz gibi hacim düşük, dolaşımdaki arz %13. Yani bu coin enflasyona uğrayabilir. Kısaca muz çoksa muz daha değersizdir değil mi? Şimdi çok da hoşuma gitmedi aslında ama hemen böyle elemeyelim. Çünkü boğa döneminde bazen ne oluyor biliyor musunuz? Hiç şu işte %3 olmuş, %5 olmuş dolaşımdaki arz patlayıp gidiyor dostlar. O yüzden hiçbir şeye öncelikle ezber şekilde yaklaşmıyoruz, yorumluyoruz. Gelin bir de buna CoinGecko'dan bakalım dostlar. Kendimizi birazcık onaylayalım. Bakın gördünüz mü? Burada piyasa değeri daha farklı. Ben bu arada CoinGecko'ya daha fazla güveniyorum. Açıkça söyleyebilirim bunu size. 24 saatlik hacmi 277 bin ve dolaşımdaki arzı da 100 milyondan 22 milyon yani %20'ye tekabül ediyor. Aklımda ufak tefek bir fikir oluştu. Peki bunun ana sayfasında neler var? CoinGecko'dan bu sitenin ana sayfasına giriyoruz. Yapmamız gereken şey nedir? Böyle bir bakacağın siteye. Hani site çok dandik gözükmeyecek abi. Bakınca çok profesyonel bir site gibi gözükecek. Çünkü sitenin öncelikle özenli şekilde yapılmış mı yapılmamış mı? Sonrasında benim en önemsediğim şey şu yukarıda gördüğünüz audit kısmı. Audit ne demek? Dostlar audit demek bir coin'in aslında güvenlik testi anlamına geliyor ve firmalar bu coin'lere güvenlik ve sağlamlık testleri yapıyorlar. İyi bilinen firmaların da şartları zor olabiliyor. Yani senin audit alabilmen için belirli şartlardan, belirli koşullardan geçmen gerekiyor. İşte eğer bu koşullardan geçersen sana audit veriyorlar. Ve CertiK gibi firmalardan auditli olan coinler açıkçası benim çok daha dikkatimi çekiyor ve çok daha fazla güveniyorum. Audit kısmına girelim. Sitesinde auditini açık bir şekilde paylaşan coinlere ben arkadaşlar çok daha fazla güvenirim. Auditi bulunan coinler bizler için öncelikli sıralarda olmalıdır. Gördüğünüz gibi bu auditi de Oter yapmış. Oter, CertiK gibi audit firmaları bizler için bir güvencedir, bir dayanaktır. Şu anda mesela ben ne demiştim? Abi işte dolaşımdaki arzı falan iyi değil ama auditi var bu coin. Yani bir güvenilirliği var. Buna bir şans daha vermeyeyim mi ben dedim. Ve tekrar bakmaya devam ediyorum. Şu yukarıda gördüğünüz docs'lara buradan da white paper'ını inceleyeceğiz. Burası da önemlidir. Burayı da açık bir şekilde yazmaları bizim için çok önemlidir. Bakın gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde ve çok düzgün bir şekilde gözüküyor. Şunu da Türkçe'ye çevirelim ki bu Tala protokol ne yapıyor? Aptos blok zincirine özgü merkezi olmayan bir protokolmüş. Solana, Aptos, Avax bu coinlere, bu ekosistemlere ait altcoin'ler bence ileride çok büyük boğalar yaşayabilir. Bunu da beğendim. Ayrıca stabil coin'i var. Güzel özellikleri de olan bir proje. Projesi de hoşuma gitti. Ardından ne yapıyorum? Tabii ki bunların hepsini incelemek sizin elinizde olan bir şey. Tokenomics'e giriyorum. Tokenomics dediği nedir? Bunların işte kilit açılımları ne zaman yapacak, ne kadar airdrop dağıtacak gibi konular. Bakın burada da ufak bir trik var arkadaşlar. Kendi takımlarına coin'i %10, %15'in üstünde ayırmasını istemiyorum. Bu benim için negatif bir durum. Çünkü ya sen gidip işte %25, %30 gibi bir değeri kendi takımına ayırırsan ne olur? Ya bunu sana açıkça şöyle söyleyeyim. Kitleme olasılığı artar. Ellerinde çok fazla coin var. Onlar satar, sen alırsın ve çok para kazanırlar. Bakıyorum bu arkadaşlar ne yapmış? Bu arkadaşlar da %20 ayırmışlar. Yani çok da değil ama istediğimiz gibi de değil. Şöyle birazcık aşağıya inelim dostlar. Bakın burada nasıl dağıtılacağını söylemişler. Burada direkt 20 milyon THL'nin airdrop olarak verileceğinden bahsetmişler. Ayrıca gördüğünüz gibi dağıtılacak olan coinlerin de %20'sinin 5 yıllık doğrusal bir hak kazanma programıyla sağlanacağını, yani 5 yıla dağıtılacağı, bu da demek oluyor ki enflasyon oranının en azından %20'lik kısmında az olacağını göstermiş oluyor. Açıkçası bence bu da fena değil. Sonrasında ne yapıyorum? Tala'ya tekrardan dönüyorum. Tekrardan siteye bakıyorum. Tokenomics'ini, white paper'ını ve projesini beğendim. Şöyle birazcık aşağıya inelim. Büyük partnerlerle çalıştığını görebiliyoruz. Ardından ne yapıyoruz? Ardından sosyal medyalarını kontrol ediyoruz. Twitter sayfasına giriyoruz. Bakalım bu arkadaşlar ne yapıyorlar? Aktifler mi? Discord'larına giriyoruz. Öncelikle Twitter'larına bakalım. Bakın gördüğünüz üzere Twitter'ları aktif. En son 12 saat önce bir paylaşım yapmışlar. Ve en az 2 günde bir bu arkadaşlar paylaşım yapıyorlar. Beğeni sayıları da fena değil, etkileşimleri de fena değil. Hatta burada birisi gözüme çarptı. Bu arkadaş da Tala'nın co-founder arkadaşlar. Yani takımdan birisi ve üst düzey birisi. Şimdi LinkedIn'e geliyoruz dostlar ve ismini yazıyoruz. Adım Kedir. Bakalım ne yapmış. Kurucusu bu dedik değil mi? Şöyle birazcık aşağıya inelim. Büyük şirketlerde görev almış.
Bakın gördüğünüz üzere büyük bankalarda çalıştığını burada da keşfettik. Yani bu insan güvenilir olabilir. İşte IBM'de çalışan birisine denk gelmiş olabilirsiniz projede. İşte Coinbase'in CEO'sunun olduğu bir proje olabilir. Yani dostlar, bu bizler için güzel bir güvencedir. Bizlerin o projeye güvenmesi için güzel de bir adımdır aslında bu. Ve ardından Discord'larına bakıyoruz. Bakalım Discord'larında neler oluyor. Aynı şekilde Discord'unu da kontrol ediyoruz. Bu adamlar orada aktif mi? Bunu kontrol ediyoruz. Eğer varsa Telegram adreslerini de kontrol ediyoruz. Hani bu adamlar bir şeyler yapıyor mu? Oradaki adminler aktif mi? Yoksa bu coin'i terk edip gitmişler mi diye buna da bakıyoruz. Ayrıca dostlar, bazen bu audit'i Twitter sayfalarında da oluyor. O yüzden Twitter sayfalarından da direkt o sayfadan audit şeklinde ararsanız çıkabiliyor. Bunun yanında işte Medium siteleri makale yazıyorlar mı? Bunlara bakmamız gerekiyor. Ve bunları alın arkadaşlar, bir kağıda yazın. Sizin checklistiniz olsun. Neydi checklistimiz? Öncelikle CoinMarketCap ve CoinGecko'dan dolaşımdaki arzdır, şudur budur, efendime söyleyeyim piyasa değeridir. Bunlara teker teker bakıyoruz. Sonrasında işte 24 saatlik volümü ne kadar, terk mi edilmiş bu coin, bunlara bakıyoruz dostlar. Ardından coin'in web sitesine girip özellikle audit'i bulunuyor mu bulunmuyor mu, CertiK auditli mi, CertiK auditliyse daha fazla güvenebilirim diye bir düşünceye sahip oluyoruz. İşte white paper'ına, projesine bakıyoruz. Güzel mi, yaratıcı bir şeyler var mı? Buna bakıyoruz. Takıma bakıyoruz dostlar. CEO'su kimmiş? Acaba nerelerde çalışmış önceden? Sağlam mı? Düzgün mü? Bunu inceliyoruz. Ayrıca site güzel mi yapılmış? Hani özenli bir şekilde mi yapılmış? Bunu da bir yandan inceliyoruz. Ve ardından sosyal medya hesaplarına bakıyoruz. Bu projedekiler aktif mi? Aktif şekilde Telegram, Medium, web site, Twitter hesaplarını kullanıyorlar mı? Bu da bizler için çok çok önemli. Çünkü bunu bilmek, topluluğa sahip mi değil mi? Bunu öğrenmek çok güzel bir kıstas olacaktır. Sonra ne yaptık? Tokenomiğine baktık. İşte takıma ne kadar coin ayrılmış, bunlara baktık. Ve bunlar da bizlerin checklist'i olmuş oldu. Evet dostlar, artık temel analizin en temel şeyi olan proje incelemesini yapmasını biliyorsunuz. Lütfen sizden rica ediyorum, kendi balığınızı kendiniz tutun. Ya emin olun çok güzel projeler bulacaksınız. Çok X yapabilecek projeler bulacaksınız. Artık dostlar şurada bir anlaşalım. Bitcoin 100x yapmayacak arkadaşlar. İmkansız gibi olan şeyler. Lütfen sizler de özellikle şu anda ufak tefek düşüşler var. Bu düşüşleri araştırma yaparak geçirin ki bu düşüşlerde de güzel projeler alın ve boğaya bomba gibi girin. İşte dostlar, proje incelemeleri böyle yapılıyordu. İnsanlar önceden projeleri bu şekilde keşfediyor. Gem coinler böyle bulunuyor. Umarım sizlere net bir şekilde aktarabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kripto hikayesi, benimle gel, kazanalım hep beraber. Gel, gel, gel.